Biz hemen Hüseyin Hocam'la devam edelim. Hüseyin Hocam'la 107. mektubun müzakeresini yapacağız. Ben kendisine hemen Hüseyin Hocam'a bir uzunca bir sualimiz var. Onu da kendisine tercih edeyim. Çok kıymetli hocam, eğitim, medrese ve Risale-i Nur, Said Nursi'nin 19. yüzyılın sonunda ve 20. yüzyılın başında ayak sesleri duyulan mektepler üzerinden medreselerin ve tekke ve zaviyelerin başına gelecekleri gördüğü için medreselerin ıslahını içine alan eğitimde reform fikrini ileri sürmüş. Hatta medrese ismiyle Medresetü Zehra ile adıyla bir üniversite kurulmasına da öncülük etmiş döneminde. Ama ne yazık ki şartların el vermemesi nedeniyle bu projesi gerçekleşmemiştir. Bu çerçevede yorumlamanızı istediğimiz konu şudur özetle. Medreseler üzerinden hizmet eden o zamanın allamelerinin bir kısmı Risale-i Nur'a sarılacakları yerde neden müstenkif kalmışlardır? Haydi o zaman geleceğin farkında değillerdi. Belki bunu öngöremediler, göremediler. Ama en azından medreseler kapatıldıktan sonra bile en azından Risale-i Nur'un medreseler üzerinden hizmetlerini, fikriyatını, eğitim metodunu neden sürdürmediler? O dönemin bilimsel ve konjonktürel nedenleri nelerdi? Ve özellikle bunlar kimlerdi? Bu konularda siz neler tespit ettiniz? Bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sizleri ve dinleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu çok esaslı ve çok önemli bir konunun tarihi arka planını hatırlamalıyız. Tarihimizde ilim, fen ve zanaatın bugünkü adıyla teknolojinin zirvesi Fatih Sultan Mehmet dönemi olup sonra duraklama, gerileme dönemine girildi. İlim ve zanaat gerilemesi 19. yüzyılın sonunda Osmanlı'da en dip çukur noktaya erişti. Bu vaziyetin somut göstergesi tren, otomatik tüfek ve hazır paket ilaçların yardımıyla Rusların Kırım, Orta Asya'yı bütünüyle işgal edip 1878'de İstanbul Yeşilköy'e dayanıp Kars ve Batum'u işgal etmesidir. 19. yüzyılın sonuna doğru din ilimleri yerlerde sürünürken medrese, mektep ve tekke birbirleriyle tam bir mücadele ve tenakus halindeydi.
Mektepler yeni olmakla beraber evrim ve pozitivizm ideolojisinin pençeleri altında inkarcılık saçıyordu. İşte bu şartlarda Üstad Said Nursi 1907 Aralık ayında İstanbul'da bir ay gibi doğdu. Şekercihan ve Fatih Camii merkezli olarak tüm ilimler ortaktır. Tüm ilimler aynı kaynaktan çıkar parolasıyla bir çoban ateşi yaktı. Tüm ilimler ortaktır, tüm ilimler aynı kaynaktan çıkar, aynı hedefe yönelidir parolasıyla dağ başında bir çoban ateşi yaktı. 1922'ye kadar süren yıllarda çağdaş iman hizmetinin temelini kurdu ve tanınmasını sağladı. Sözler külliyatına dayanan vatan, millet, din esaslı emelinin gövdesi 1926 ile 1953 yıllarında inşa edildi ve Ağrı Dağı gibi imar edilip yükseltildi. Madalyonun öbür yüzüne baktığımızda ise 1923'te atanan yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi ile en az 1000 yıllık medeniyet kültür hazinemiz dil ve elifba merkezli devrimlerle, dil ve elifba merkezli devrimlerle depreme uğratıldı, inkar ve yokluk uçurumlarına yuvarlatıldı. Özellikle 1924'te geri dönüşsüz bir yol değiştirme ve dehşetli bir kırılma tarihinin başlangıcıdır. 1924 dehşetli bir kırılma tarihinin başlangıcıdır. Özellikle 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edileceği akşam herkesin duyup işiteceği şekilde yarın Cumhuriyet ilan edilecek. Fakat ihtimal ki bazı kelleler kopartılacak sözünün anlamını irfan ve tarih şuuruna sahiplerin ruhuna havale ediyoruz. 29 Ekim 1923 akşamı herkesin duyacağı şekilde yarın Cumhuriyet ilan edilecek fakat ihtimal ki bazı kelleler kopartılacak sözünün anlamını tarih ve irfan şuuruna sahip insanlara havale ediyoruz. 1924'te halifelik, Şeyhülislamlık kaldırıldı. Laiklik getirildi, ladini bir siyasetin temeli atıldı. Artık medrese, tekke, zaviye gibi dini kurum ve yuvalar harabe, öcü ve zararlı haşerat muamelesine maruz kaldı. İşte tarihimiz açısından zamanın durdurulduğu, kıyametin koptuğu an bu zamanlardı.
Bu kaos ve kargaşa ve yeniden kuruluş döneminde bir Şeyh Edebali, bir Bitlisli İdris vardı fakat bir Osman Gazi, bir Yavuz Sultan Selim yoktu. Bu yeniden kuruluş dönemimizde bir Şeyh Edebali, bir Bitlisli İdris vardı fakat bir Osman Gazi muhatap olarak bir Yavuz Selim yoktu. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi ayaklarıyla bu kurucu meclise gelen manevi kurucu öncü lideri tanıyıp değerlendiremedi ve yakın tarih maceramız böyle kötü başladı. Üstad Bediüzzaman, Gazi Mustafa Kemal ile iki kere yeni devletin temel taşlarını sağlam atma meselesini bizzat müzakere etti ve tartıştı. Lakin bu çaba ve çırpınmalar başarısızlık ve hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Külli irade ve ilahi kaderin hükmü galip geldi ve cüz-i iradeler sustu. 1000 yıllık muhteşem çağlar, 100 yıllık şaşkınlık çağına dönüştü. 1000 yıllık muhteşem çağlarımız 100 yıllık şaşkınlık ve bocalama çağına dönüştü. Ankara'nın siyasi ve askeri dahileri bir kişi hariç her kişi ve yiğidi ya öldürdü, ya sürdü, süründürdü, ya zindanlarda çürüttü ya da susturdu, satın aldı. Ankara'nın siyasi ve askeri dahi takımı bir kişi hariç her kişi ve yiğidi ya öldürdü, ya sürdü, süründürdü, ya zindanlarda çürüttü ya da susturdu, satın aldı. Zaman kahtı rical denen adam kıtlığı, mücahit yokluğu dönemiydi. Çünkü dahilerle ancak dahiler aşık atıp mücadele edebilirdi. Hadis-i şerife göre Süfyan büyük bir alim ve kurucu takımı dahilerden oluştuğuna göre onu durduracak da ancak bir dini dahiler takımı, yani şahsı manevi gücü olmalıydı. Bu takım var gibiydi ama aslında yoktu. Yani dava ve misyonun gereğini yapmaktan uzaktı. Çünkü ümit edilen bu zatlar yıkık bir siyasetin, mağlup bir devletin ve bitik bir ilim irfan geleneğinin yetersiz ve yorgun elemanlarıydı. Bu İslami dahiler ekibi yerine tek kişilik bir takım olarak yalnız Bediüzzaman çıkmıştı. O da siyaseti yönlendiremeyip geçici olarak mağlup sayıldı. 1920'lerde Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sahneye çıkan İslami Mücahede takımında kimler vardı?
1920'lerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliğini kabul ederek Zokay yutan ve Mısır'a göç etmek zorunda kalan rahmetli Mehmet Akif, medrese hocası ve işgal yıllarında İstanbul'da İngiliz işgalcilerle destancı mücadelesine rağmen paçayı kaptıran şehit İskilipli Atıf Hoca, Seyyid İbrahim Arvasi, Seyyid Taha Arvasi, Hasan Basri Çantay, Mehmet Vehbi Çelik, Filibeli Ahmet Hilmi, Mehmet Salih Yeşil, Rasih Kaplan, Şeyh Masum Efendi, Mehmet Rıfat Börekçi, Seyyid Abdülgani Ensari, Vekil Şehit Ali Şükrü Bey, Vekil Şehit Halit Paşa, Kazım Karabekir gibi dev adamlar Birinci Meclis'in İslami altın kadrosuydu. Birinci Meclis'te meşhur Abdülhakim Arvasi'nin biri kardeşi Taha, diğeri yakın akrabası iki milletvekili bulunuyordu. Kendisi de 1924'ten ölümüne yakın bir zamana kadar Eyüp'teki Kaşgari Dergahı halifeliğine atandı. Oturması için Eyüp Tepesi'nde bir köşk ve yardımcılar tahsis edildi. Ayrıca Vefa Lisesi din dersi öğretmeni, Beyoğlu Ağa Camisi imamlığı ve İstanbul Umum Vaizliği görevlerini ölümüne kadar sürdürdü. 1936'da yaş haddinden emekli olması gerekirken Mustafa Kemal'in emriyle Bakanlar Kurulu kararıyla tüm görevleri ölünceye kadar uzatıldı. İstanbullu İhtiyar Hoca adıyla Risalelerde adı çok geçmektedir. İkinci önemli şahsiyet ise Muğla Milletvekili Rıfat Börekçi'dir. 1922-24'e kadar Şeriye ve Evkaf Bakanı, 1924'ten 1941'e kadar yani ölene kadar Diyanet İşleri Başkanı yapılmıştır. Bir başka şahsiyet ise dehşetli Şeyh Şerafettin Dağıstani 1936'da ölene kadar Mustafa Kemal'e danışmanlık yapmış ve özel araba ve şoför gönderilip Yalova kaplıcalarında ikisi özel ve gizli istişareler yapmışlardır. 1935 Eskişehir zindanlarında ise bu zat nur talebelerini cezbederek çözmek ve çökertmek göreviyle görevlendirilmiştir. İşte bu çöküş ve kaos çağında Üstad Bediüzzaman Said Nursi zamanın müceddidi ve mücahidi olarak tarih sahnesine yepyeni bir sistem ve son teknik bir yöntemle ortaya çıkmıştır. Rahmetli Cemil Meriç'in tarihi tespitini hatırlamakta fayda var. Tanzimat'tan beri bu memleket tek kahraman mücahit gördü. O da Said Nursi'dir demişti.
Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin bu yeni sistemi neydi? Kısaca bakalım. Bir, öncelikle ve özellikle Bediüzzaman dini inanç ve itikadı akıl, mantık ve matematikle ispatlayarak ortaya çıkmıştır. Bediüzzaman dini inanç ve itikadı akıl, mantık ve matematikle ispatlayarak ortaya çıktı. İtikat, amel ve sevabı izah ve ispatta istatistik ve ihtimaliyatı kullanıp ispat ve ikna usulünü kullandı ve başarı da oldu. Bu tarzın tarihi bir kökü geleneği olsa da bu metot yeni geliştirilmiş yepyeni bir tarz ve bir yöntemdi. Bu usul ve üslupta iman, İslam, ibadet, akıl, mantık, psikoloji, pedagoji yöntemiyle izah ve ispat edilmeye başlandı. Böylece İslam tarihinde ilk defa inanç ve akide, mantık, hikmet, ihtimaliyat, olasılık ve marifete dönüştü. Yani iman ve ibadet tümüyle ilim, mantık, muhakeme, psikoloji, pedagoji ve istatistik platformuna, bilgi, ispat ve delil sahasına taşınmış oldu. Bu yeni çağ şartlarının İslam'a dayattığı öldürme ve yok etme saldırısına aynı dilden ve aynı mantıktan verilen bir cevap ve bir meydan okumaydı Üstad Said Nursi'nin. İşaretül İcaz ve muhakematta yazılan İslamiyet her meselesini akla tespit ettirmiştir. Fakat o akıl, akıl olmalı. Yani akıllı akıl olmalı sözü meselemizin kuşatıcı ve temel kanun hükmündedir. İslamiyet her meselesini akla tespit ettirmiştir. Fakat o akıl akıl olmalı. Yani akıl akıl olmalı sözü meselemizin kuşatıcı ve temel kanunu gibidir. 24 saatten bir saati namaza ayırmak, korkunun ihtimaliyat hesabını yapmak, siyaset, içtimaiyat konularını yüzdelik bindelik oranlarla ortaya koymak, sonsuz cehennem hapsini 24 sene adam öldürme cezası üzerinden makul ve mantıklı hale getirmek gibi sayısız olasılık, orantı, cebir, matematik, mantık hesapları üzerinden İslami algı yeniden ve sağlam ilmi veriler üzerinden kurgulandı ve inşa edildi. İslami ve itikadi hemen her meselede Üstad Nursi nedir, nasıl, neden, niçin, ne kadar sorularını sordu ve cevaplarını kitaplarına yazdı. İşte yukarıdaki tüm gerçekler ve izahlar ışığında mektep, medrese, tekke, şeyh, derviş, alim ve hocaların Risale-i Nur'u anlama, dinleme, kapasite, imkan ve idrakları yoktu ve olamazdı. Yukarıdaki izahlar ışığında şeyh, derviş, alim ve hocaların Risale-i Nur'u anlama, Risale-i Nur'u tanıma ve Kavrama kapasiteleri ve fırsatları yoktu. Bu sese ancak ilmen iptidayım diyen, bu sese ancak ilmen hiçbir şey bilmiyorum, iptidayım, işin başındayım diyen ümmi çocuk saflığındaki müminler kulak verip idrak, izan, tevhim, algı ve şuur edebilirlerdi ki bunlar da Barla Sıddıklarıydı. Rahmetullah aleyhim ecmain. Yeni çağın yeni eğitim ve öğretimini, yeni marifet ve yöntemin öğrencisi, yeni çağın, yeni eğitim ve öğretimin, yeni marifet ve yöntemin öğrencisi bu gizemli, adeta yerden biten melek çocuk karışımı her yaş ve meslekten tullab-ı nur, nur talebeleriydi. Yaşanmış bir hatırayla konumuzu bitiriyoruz. 15 Temmuz 2016 darbe saldırısından önceki günlerdeydi. Antalya Muratpaşa Camii karşısında çarşamba günleri Kur'an tefsir dersleri yapılıyordu. Bu derslere arif, alim, fazıl, takva, seçkin bir cemaat katılıyordu. Ayetler okuyup tefsir eden Hafız Hoca 33 yıl müftülük yapan muhterem bir insandı. Dinleyiciler de soru ve kısa izahlarla katkıda bulunuyordu. Bir derste Hazreti Adem'in İblis'e secdesi izah edilirken hocamız şeytanın akıl yürüterek secde etmediğini izah etti. Aslında böylece akıl yürütmenin İslam'da esaslı bir yeri olmadığının da altını çizdi. İslam ve iman meselesi temelde bir inanma ve teslim olmalıydı. Akıl yürütmek, mantık ileri sürmek gereksiz, hatta zararlıydı. Şeytanın akıl yürüterek inkara gitmesi ise insanlara bir örnek ve bu konunun bir ispatıydı. Söz alıp son derece nazik bir biçimde ayette veba estekber ifadesi geçtiğini, başka ayetlerde de kibirlenme, büyüklenme biçiminde olduğunu ve bu konuyu nasıl uzlaştırabileceğimizi sordum hocamıza, tefsir hocamıza. Hocamız umulmadık şekilde heyecanlanıp celallendi. Dinleyiciler buna çok şaşırdı ve hayret etti. Müfessir müftümüz hızlı bir şekilde yandaki kütüphaneden ilgili ayeti tefsir eden merhum Mehmet Vehbi Çelik tefsirinin ilgili cildini alıp göstermek istedi. Ama gergin ve kızgın olduğundan istediği cildi bulamadı. Yardımcı oldularsa aradığını bulamadı, aradı taradı ve sonunda kitabı geri koydu.
Oysa ders, tefsir, konu hakikatin ortaya çıkmasıydı. Bu duruma cidden üzüldüm ve biraz da pişman oldum. Sorduğum için pişman oldum. Ders düzeni bozuldu, ortam gerildi. Dersten çıktık ve sokağa açılan kapıda hocamızla yan yana denk geldik. Ders arkadaşlarımız da vardı. Dönüp yüksek bir edayla, sen bunları nereden biliyorsun, nereden okudun dedi. Risale-i Nur öğrencisi olduğumu söyledim. Risale-i Nur tefsir değil ki dedi. Nereden biliyorsunuz deyince iyice kızıp köpürdü. Herkes biliyor bunu. Ben ilk defa senden duydum tefsir olduğunu dedi. Herkes tefsir olmadığını biliyor. Ben ilk defa senden duydum tefsir olduğunu dedi. Dedim ki Hristiyan bir genç ilk defa kiliseye gitmiş ve Hazreti İsa'yı Yahudilerin öldürdüğünü öğrenmiş. Kiliseden çıkar çıkmaz ilk yaşlı Yahudinin yakasına yapışıp bizim peygamberimizi niye öldürdünüz demiş. O yaşlı Yahudi de evlat bu dediğin 2000 yıl önce demiş. Hristiyan genç ise olsun ben daha yeni duydum demiş. Dedim ve ekledim. Muhterem hocam, Risale-i Nur 90 yıldır tefsir ama siz daha yeni duyuyorsunuz dedim ve ayrıldık. Hepinizi tekrar hürmet ve muhabbetle selamlıyor ve iyi geceler diliyorum. Kadir Hocam, Allah razı olsun, Vehhabilik meselesini çok kapsamlı, çok boyutlu ve tarih içerisinde anlattı. Ama iki noktayı Risale-i Nur'dan tebarüz ettirmek lazım. Hem de belki yanlış anlamayan dinleyicilerin bazılarının yanlış anlamasına da sebebiyet vermek için iki noktanın altını çizmek lazım. Birincisi, haricilik, işte hocam vurguladı, çıktığı yerler itibariyle Suudi Arabistan'ın en acımasız, en sert iklimine sahip bir coğrafyası ve silsile halinde işte hariciler, Vehhabiler ve onun devamcıları aynı bölgeden çıkmışlar, en azından imamları. Sert ve acımasız bir çöl ikliminin neticesi harici, Vehhabi ve bugün El-Kaide ve Neo-Harici, yani El-Kaide ve DAEŞ'i Neo-Harici demek lazım. Tarihi bağlamıyla ele almak için yeni hariciler. Ve bunları ortaya çıkarmışlardı bugün. Temel karakterleri bu kişilerin katı, mutasip, zahirperest ve dogmatik, yani benim dediğim dedik şeklinde kişilerdir. Ayrıca Vehhabiliğe dayanan Neo-Haricilik, El-Kaide ve DAEŞ bugün bir fırka, üstadın dediği gibi bir fırka, mezhep değil, DAEŞ ve El-Kaide'yi söylüyorum, bir fırka ve bir örgüt olarak karşımıza çıkıyor. Ve İslam düşmanlarının elinde bir topuz, bir pimi çekilmiş bomba gibi kullanılmaktadır.
Bunun itikadi, ameli, fikri, panzehiri Risale-i Nur ve Risale-i Nur talebeleridir. Bu konuda biz daha yeterli olmamız lazım. Ayrıca kendi tarihimizde Osmanlı'da bu işin tarihi arka planını Üstad işaret etmiştir. Üstad işaret etmiştir. Üstad Bediüzzaman 1908'de Kanuni Esası'yı savunurken şöyle diyor. Ma teessüf suyu tesadüfle hükümete itiraz edenlerden ehli ifrat ve ehli tefrite rast geldi. 1908'e anayasasına karşı çıkanlar. Ehli ifratın bir kısmı Arap'tan sonra İslamiyet'in kıvamı, ideal bir ahengi olan Etrak'ı, Türkleri tadlil ediyorlardı. Sapıklıkla suçluyorlardı. Hatta bir kısmı o derece tecavüz etti ki ehli kanunu tekfir ederdi. Yeni anayasayı çıkartanları. 30 sene evvel olan kanuni esası ve hürriyetin ilanını tekfire delil gösterdi. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse ayetini ilahi hüccet eder. İşte işin bam noktası, işin püf noktası, bam teli burası. Buradan hareket etmezsek omurgayı doğrultamayız gibi. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse ayetini hüccet ederlerdi. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, yani tasdik etmezse, işte onlar kafirlerin ta kendisidir. Maide suresi 44 ilahi hüccet ederdi. Tartışmasız bir delil gibi sunular hüccet. Bir çare bilmezdi ki ve men lem yehkum, her kim hükmetmezse, bil mana men lem yusadduk, kim tasdik etmezse, bir çare bilmezdi ki kim hükmetmezse bil mana itibariyle kim tasdik etmezse kabul etmez manasındaydı. Yani ben iman ediyorum ama efendim yani kim bunu tasdik etmezse kalben o kafirdir. Yani yapamayan, hatta belki yapmayan değil. İşte Maide suresi 44, 45 ve 47 ayetlerde geçen Allah'ın indirdiği hükmetmekten kastım inkar etmek, tasdik etmemek olduğu ehli sünnetçe kabul edilmiştir. İlk müfessir Abdullah bin Abbas'tan İmam Maturidi'ye, İmam Said Nursi'ye kadar hep bu anlamda anlaşılmıştır. Dolayısıyla itikadi nirengi noktaları budur. Teşekkür ediyorum. Özellikle Kadir Hocam'a çok teşekkür ediyorum.